Hiç düşündünüz mü? Şu yaşadığımız koskoca gezegenimizde insan elinden çıkmış en büyük yapı hangi yapıdır? Gelin birlikte tanıyalım. Dünyanın en büyük binası
Burc Halife. Burc Halife, Dubai'de inşası 4 Ocak 2010 tarihinde tamamlanan dünyanın en yüksek gökdelenidir. Eski ismi Burj Dubai'dir. Adını Halife bin Zayed El Neyhan'dan almıştır. Peki Burc Halife'yi dünyanın en yüksek yapısı konumuna taşıyan özellikleri nelerdir? 828 metrelik yüksekliğe sahiptir. 160 katı kullanılabilir bir yapıdır. Binanın yaklaşık 150. kattan sonra geri kalan katları çelik olarak yapılmıştır. Bu da dünyada ilk defa betonarme kütle üzerinde çelik konstrüksiyonla devam edilen ilk bina özelliğini kazandırmıştır. Ayrıca binanın cephelerine gelen rüzgar yüklerini en aza indirmek için binanın hiçbir cephesi düz olarak tasarlanmamıştır. Köşeleri ise keskin değildir. Dairesel birleşimlerle yapılmıştır. Peki Burc Halife'nin inşaat kronolojisi nasıldır? Temmuz 2008 itibarıyla kulenin yüksekliği yapıcıları tarafından 681.7 metre olarak rapor ediliyor. Toplam tamamlanmış 165 kat. Bu da gösteriyor ki Burc Halife dünyanın en yüksek yapısı olan Taipei 101 yani 509 metreyi uzun süredir geçmiş durumda. Şubat 2007'de Burc Halife dünyanın en çok katlı yapısı olan Sears Kulesi'ni geçmişti. 22 Temmuz 2007'de BBC News 512 metre yüksekliğe ulaşan Burc Halife'nin dünyanın en yüksek yapısı olduğunu rapor etti. Oysa Kanada, Toronto'daki CN Kulesi'nin halihazırda 553 metre yükseklikle ayakta duran en uzun yapı olmasına rağmen. 4 Ocak 2010 tarihindeki resmi açılışında kulenin resmi yüksekliği 828 metre olduğu kamuoyuna bildirildi. Peki Burc Halife dünyanın en yüksek yapısı konumuna geldikten sonra hangi rekorları kırdı? En çok katlı yapılar, en yüksek bina, şimdiye kadar yapılmış her açıdan en yüksek yapı, dünyanın en yükseğe çıkan asansörü, dünyanın en hızlı asansörü, dünyanın en yüksekte yer alan camisi, en yüksek kendi başına duran yapı, dünyanın en yüksekte yer alan ikinci yüzme havuzu, dünyanın en yüksek restoranı ve dünyanın en yüksek gece kulübü. Bir de Burc Halife üzerinde kırılan ilginç rekorlar var. Alain Robert, kod adı Fransız Örümcek Adam, Burc Halife yapıldığı gibi tırmanmak istedi. 29 Mart 2011'de yardım almadan gerçekleştirdiği tırmanışı 6 saat 13 dakika 55 saniye sürdü. Dünyanın en yüksek bina tırmanışını gerçekleştirmiş oldu. Fransız Fred Fuguin ve Vince Reffet ise Burc Halife'nin en yüksek noktasından yani 828 metreden atladılar. Bu iki paraşütçü inanılmaz bir hatıraya sahip oldular ve de dünyanın en yüksek bina atlayışını gerçekleştirmiş oldular. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.